Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi bu makaleyi okumaya ve çevirmeye devam edelim. It was these thoughts in mind that I began to wonder to what degree the individual sequences as they have been isolated might have been recognized and identifiable in antiquity not only as generally designated regions but as specific places and campaigns. İşte diyor mevzu bahis düşünceleri mütalaa ederek diyor ben şu hususu merak etmeye ve bunu araştırma gündemime almaya başladım diyor. Eski çağda diyor münferiden dahi olsa bazı şahısların, yerlerin ve hususi bazı seferlerin tespit edilebileceğini düşünmeye başladım diyor. Gerçi diyor bu standart inscription tabir edilen yazıt diyor her bir taştan levhanın yüzüne levhanın bir ucundan diğerine bir metin geçişi olarak yazılmıştı diyor. Bu şeye benziyor galiba. Bugünkü medya çağındaki televizyonların subtext'ine benzeyen bir şey. Ve bu standart yazıtta diyor bazı askeri seferlerin mühim olanlarına atıflar var idi ve Kral Asurnasirpal'ın hakimiyeti döneminde diyor zapt edildiği iddia edilen bazı ülkeler hakkında atıflar vardı diyor. Grayson'ın 1976'da yazdığı kitabı atfen söylüyor. Lakin diyor bu standart yazıt denilen <clears throat> metin pek fazla kısaltmaya maruz bırakılmış bir metindir diyor. Yani veyahut özetlenmiş bir metin diyebiliriz. Bu yazıtın en tam hali diyor Nimrot'taki Ninurta mabedinde mahfuzdur diyor. <clears throat> Ve diyor ki bu standart yazıtın Nimrot'taki Ninurta mabedindeki versiyonu Kralların seferlerinin kraliyet yıllıklarına istinaden anlatılmış bir anlatısını ihtiva etmektedir. Ve kralın taht senelerinin birincisinden 18.sine değin kapsanan bir dönemi anlatır diyor. It has been assumed that these buildings inscriptions have been taken from state records or annals. Bilginler umumiyetle şu varsayımla düşünür diyor. Bu binalara iliştirilen bu yazıtlar diyor, devletin kayıtlarından veya devlet yıllıklarından iktibas edilerek oralara alınmıştır diyor. Bunlar diyor bir kralın tahtaki bir kralın taht senesi bazında o taht senesinin belli başlı icraatlarını anlatır diyor. Ve bunlar Asur ülkesinin sonraki devrinin krallarına veri olmak üzere saklanmıştır diyor. In each account recorded in the Ninurta temple text, the process of a campaign is presented in three stages. Ninurta mabedinin yazıtının metninde mahfuz bulunan anlatıya göre diyor, Asurluların bir seferinin safahatı 3 evrede mütalaa olunur diyor. Birincisi seferdeki coğrafi yaklaşım anlatısıdır. İkincisi sıcak çatışma diyebileceğimiz, bugünkü tabirle sıcak çatışma diyebileceğimiz bir askeri etkileşimin anlatısıdır. Üçüncüsü ise diyor bu muharebenin bir neticesidir diyor. Bu netice de umumiyetle ganimet alınması, haraç alınması yahut bir angaryanın mağluplara dayatılması tarzında tezahür etmektedir diyor. İşte biz bu metindeki bu sıralı ve belli bir düzendeki anlatı ile kabartmalarda tasvir edilmiş sahneleri mukayese ederek buradaki paralelliği görüyoruz diyor.
Furthermore, very precise wording was used to describe each campaign. Şöyle de bir özellik vardır diyor. Her bir seferin tasvirinin anlatımında, metinde çok hususi bir kelime seçimiyle o seferin safahatı tasvir edilmiştir diyor. When we compare that wording with the reliefs before us, we find surprising correspondences. Diyor ki bu yıllıklardaki, yani kraliyetin devlet yıllıklarındaki metnin kelimelendirilmesiyle kabartma sanatına kazınmış bulunan metinleri kıyas ettiğimizde bir hayli ilginç mütekabiliyetlere rastlıyoruz diyor. In relation to slab 17A, figure 7 for example, only three times are places mentioned not at rivers but in waters. Misal verelim diyor. Kitabımızda 7. şekil olan 17A tabir ettiğimiz taştan levhayı örnek olarak gösterelim diyor. Buradaki metinde mevzu bahis yer adlarının tarifinde 3 defa bir ırmak boyunda değil de bir ırmağın veya bir suyun içinde tabiri geçmektedir diyor. Anat, an island in the Euphrates near Suhu. Bu meyanda diyor, Fırat Nehri'nin içerisindeki bir ırmak adası olan diyor, Anat ki Suhu yakınlarındadır diyor. Şimdi çok ilginç, coğrafi demek ki hassasiyetle bu eski çağın hadiselerinin nerede olduğu sezilmeye mi başlamış acaba? Peki o zaman şöyle bir antitez öne sürülemez mi? Şimdi bu statik değil ki bu nehir adaları ve aradan 3000 seneye yakın sene geçmiş. Topografyası oranı değişmiş olabilir. Şimdi bugünkü topografya ile 3000 sene önceki topografya aynıdır diye varsayarak böyle bir analize kalkışabilir miyiz?
Arvad on the Phoenician coast of the Mediterranean, described as being an island in the sea. Arvad denilen yer ise diyor Akdeniz'in Fenike sahilinde, ya sahilin açığında denizdeki bir ada olarak tasvir edilmiştir diyor. Ve Karkamış Fırat taştığında Asurluların sal ile geçtiği bir yer olarak betimlenmiştir diyor. Or for example, with regard to slabs 18b and 17b, figures 8 and 9, although a number of booty and tribute lists are given, including ivory and metal vessels, visible in the upper part of the register, only Karkamış is listed as giving tribute in ivory tusks, as represented, and the account also includes hostages and kings of the region who seize the feet of Assurnasirpal, all carefully noted in relief. Bir başka misal verelim diyor. Bizim kitabımızdaki 8. ve 9. şekillerde fotoğrafını sunduğumuz 18b ve 17b dediğimiz taştan levhalardaki kompozisyonu mütalaa edelim diyor. Tabi orada demek ki bir metin de var aynı zamanda. Diyor ki burada alınan ganimetlerin ve haracın uzunca bir listesi verilmiştir diyor. Bunların arasında diyor fil dişi ve metalden yapılma bir takım eşyalar vardır diyor. Ve bu metin diyor bu taştan levhanın yukarıdaki kısmındaki bir çerçevede onun yukarı kısmında gözükür diyor. Ya da diyor yani şöyle diyelim ya da değil. Karkamış diyor o metinde haraç veren yerler arasında belirtilmiş ve fil dişi cinsinden haraç verdiği belirtilmiştir diyor. Ivory Tusks.
And the account also includes hostages and kings of the region who seized the feet of Assurnasirpal. Bu taştan levhadaki bu metinin anlatısında bir de esirlerden bahis olunur ve Kral Assurnasirpal'in ayağına kapanmış o bölgesel krallardan bahis olunur diyor. Ve işte bütün bu unsurlar kabartmadaki yazıtın metnine itina ile kazınmıştır diyor. With regards to slabs 11b to 9b, while many river crossings are noted, the only other time, in addition to the mention at Karkamış, cited above that refers to floats, is at the Middle Euphrates area of the lands of Suhu and Lake, where boats are also mentioned as having been built to transport the troops. For the siege of slab 5b to 3b, only twice are towns described as many walled. The three walls of Nirbu, Urartu in the north, and the four walls of Nairi. While both are equally likely candidates, we have a further reference to a later campaign around Nirbu at Mount Kashiari, in which siege towers and battering rams were used as in the representations here. This would leave the only other reference to siege towers visible also in slab 18a to Bit Adini near Euphrates. And as the territory of Bit Adini is just before Karkamış on the line of Assyrian march to the west, this would make the sequence from slabs 18a to 17a most appropriate, as well as the tribute below 18b to 17b, if associated also with Karkamış.
Şimdi şunu bir çevirelim. 11B ila 9B diye adlandırdığımız taştan levhaların ihtiva ettiği yazıtların metnini mütalaa ettiğimizde bu metinlerde değinilen pek çok ırmak aşışı, yani ırmak geçişi, yani ırmak aşışı dikkatimizi çekmektedir diyor. Ve ilginçtir ki burada diyor metnimizin yukarısında Karkamış nahiyesinden sal ile geçişe ilaveten Fırat'ın çığırının orta bölgesi denilebileceğimiz bölgelerden ki bu Suhu ve Lake ülkeleridir diyor. Salın yanı sıra bir takım ırmak teknelerinin böyle bir geçişe el verecek şekilde yapıldığı ve Asur askerinin bununla nakledildiğine dair bir atıf vardır diyor. Nitekim diyor 5B ila 3B ismindeki taştan levhanın kompozisyonunda, yani metninde diyelim, anlatılan muhasara hikayesinde diyor suru çifte veya suru çoklu sur yapılı diyelim. Çoklu sur yapılı diye bahis olunan kasabalardan ikisi var, zikredilmiştir diyor. Bunlardan biri Nirbu'dur. Nirbu üç surlu diye tasvir edilmiş. Parantez içinde Urartu diyor ama bu Urartu'nun herhalde Doğu Anadolu'daki Urartu ile bir alakası yok. Başka bir şey herhalde bu. Ve Nairi kasabası dört surlu diye tasvir edilmiş. Bu da kuzeydedir diyor. Bu iki kasaba diyor Böyle hassasiyetle yapılmış bir tarihi tespite elverişli veya elveren iki adaydır diyor. We have a further reference to a later campaign around Nirbu at Mount Kashiari. Sonraki bir dönemin bir seferinde Nirbu civarındaki ve Kaşiyari dağının eteğindeki bir kasabaya atıf vardır. Bu seferde diyor Kişverküşa tabir edilen bu kuşatma kulelerine ve Koçbaşı tabir edilen taarruz cisimlerine atıflar vardır diyor. Nitekim diyor kitabımızdaki bazı fotoğraflarda bunlar görülebilir diyor. This would leave the only other reference to siege towers visible also in slab 18A. Diyor ki bundan başka bir de kuşatma kulelerine atıf yapıldığı bir vaka daha vardır. Bu ise 18A tabir ettiğimiz ve bizim kitabımızın 6. şeklinde ki taştan levhanın fotoğrafında görülebilir diyor. Bu Fırat civarındaki Bit Adini kasabasıdır diyor. Bu Bit Adini kasabası veya ülkesi Asur ordusunun bir yürüyüş safında batıya doğru sefer ettiği bir güzergahta Karkamış'tan evvelki menzildir diyor. Ve bunu bu şekilde tespit ettiğimizde 18A ve 17A dediğimiz taştan levhaların bir mantıki düzeni olduğu pekişir diyor. Ve haraç alındığına dair 18B ile 17B adlı taştan levhaların yazıtının metnindeki deyini anlam kazanır. Eğer ki diyor bu Karkamış'la alakalı bir şeyse diyor. Bu tamamıyla bir bilmeceyi çözmek gibi ama o bilmeceyi bulmaca gibi de düşünebiliriz. Bulmacanın pek çok parçası eksik. Eksik olduğu için Bu çözülmesi pek çok bilinmeze bağlı bir bulmaca veya bir denklem gibi demek ki bu. Ve kendine mahsus, tamamen kendine mahsus kuralları var. Daha önce kimse böyle bir şeyi çözmemiş. Öyle cebir bilimi gibi asırlardır kuralları yerleşmiş, belli usulleri bilinen bir şey değil demek ki bu. Hayli zor bir şey.